Oxijen TV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bugün 1 Mayıs Cuma. Ben Ahmet Soyer Tekin. Bölgemizde ve Düzce'mizde yer alan gelişmeleri sizlere aktarmak amacıyla ekran karşısındayım. Evet, 1 Mayıs demişken, yani biliyorsunuz bugün İşçi Bayramı. Tüm emeğiyle, hakkıyla çalışan, şerefiyle çalışan tüm emekçilerin İşçi Bayramı kutlu olsun. Zaten bültenimiz içerisinde İşçi Bayramı ile ilgili de haberlerimiz var. Ancak daha detaylı bir bilgi, daha detaylı bir program isterseniz bugün yapılan sabah Sayın Atilla Gösterişli'nin yapmış olduğu Güne Bakış programında 1 Mayıs özel yayını yaptı kendisi. Yani gerçekten çok güzel bir program oldu. Kaçıranlar da onu yeniden bizim internet sitemizden ve YouTube ve Facebook hesaplarımızdan izleyebilir. Evet, şimdi biz ilk haberimize geçelim. Malum gündem koronavirüs. Dün 90'ın altına düştüğünü söylemiştik. İlk kez vefat sayısını 89 vatandaşımızı kaybetmiştik. Ancak bugün rakam 93'e yükseldi. Yani yeni açıklanan rakamlarda 93'e yükseldi. Tabii ki endişeye mahal yok. Ancak yani bu tedbirleri elden bırakmamamız gerektiğinin de bir küçük uyarısı gibiydi yapılan test sayısı ve çıkan vakalar. Yani şimdi haberin detayına gidince göreceksiniz. Bir küçük böyle bir dalgalanma durumu var şu anda. Yani Sayın Bakan'ın dediği şey aslında bu. Pik noktasındayız. Salgının yayılmasının en üst seviyesindeyiz. Şimdi haberin detayına gidelim isterseniz.
Koronavirüs salgınına karşı şu ana dek kazandığımız başarıyı 3 faktör sağlamıştır. Bu faktörlerden ilki sizsiniz. Tedbirlere uyum gösteren 83 milyondur. Hayatınızı salgın hastalığın zorunlu kıldığı yeni şartlara göre tanzim ettiniz. Size minnettarım.
Koronavirüs gündeminde son 24 saat verileri açıklandı. Buna göre bir gün içinde 42 bin kişiye test yapıldı. Bunun sonucunda da 2615 kişide pozitif vaka tespit edildi. Böylelikle 11 Mart tarihinden bu yana toplam vaka sayısı da 120 bin kişiyi aştı. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı rakamlara göre 93 kişi de hayatını kaybetti. Koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı 3000 kişiyi aştı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca salgının tepe noktasında olduğunu belirterek şu görüşlere yer verdi. Bu aşamadan sonra tedbirlere daha fazla uymak zorundayız. Bu hastalığın yayılmasındaki en önemli etken temas ortamıdır. Bu nedenle sosyal mesafe kuralına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakanlığımızın verilerine göre toplamda iyileşen hasta sayımız vaka sayısının üstüne çıkmıştır. Bunu da iyi bir gelişme olarak değerlendirebiliriz.
Önümüzdeki günler eski günlerin aynısı olmayacaktır. Başarı tedbirleri artık terk edeceğimiz bir başarı değildir. Tedbirlere sarılmamızı gerektiren bir başarıdır. Unutmamalıyız. Günlük koronavirüs tablosunda yeni vaka sayısı henüz sıfır değildir. Aramızda halen virüsü taşıyan, yeni tanı konan insanlar var.
Olmaya da devam edecektir. Hastalık bitmedi. O halde mücadele devam etmelidir.
Dün haber bültenimiz içerisinde işlemiştik biliyorsunuz berberlerin, kuaförlerin durumunu. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz bu sese kulak verdi ve mecliste berberlerin ve kuaförlerin durumuyla ilgili olarak soru önergesi yöneltti.
Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, tedbirler kapsamında hizmet veremeyen berberler ve kuaför salonlarının mali durumlarına ilişkin meclise soru önergesi gönderdi. Yılmaz, söz konusu sektörün koronavirüsten en fazla etkilenen sektörler arasında bulunduğunu hatırlattı ve şunları belirtti. Koronavirüs birçok sektörde olduğu gibi birebir temasın söz konusu olduğu berberler, kuaförler ve güzellik salonlarını da etkilemiştir. Dükkanlarını kapatan esnaf kira, elektrik, su, doğalgaz, stopaj, sigorta prim ve çalışanların ödemelerini yapmakta güçlük çekmektedir. Mücbir sebepten dolayı kapalı olan esnaf salgın sürecinde Bağkur prim ve stopaj ödemelerinden muaf olacak mı? 2 aydan fazla prim borcu olan esnaf muayene olup ilaç alamıyor. Yaşanan bu mücbir sebep dolayısıyla bu durumdaki esnafımızın ilaç alabilmelerinin önünü açacak bir çalışmanız var mıdır?
Düzce İl Pandemi Kurulu tarafından Yığılca'da uygulanan ev izolasyonu 14 gün daha uzatıldı.
Düzce Pandemi Kurulu tarafından Yığılca'da uygulanan ev izolasyonu 14 gün daha uzatıldı. Yığılca ilçesi genelinde merkez ve köylerde hareketliliğin en aza indirilmesi için Yığılca merkez, ilçe ve bağlı köylerde yaşayan vatandaşlara ev izolasyonu uygulanacak. Daha önce 17 Nisan tarihinde başlatılan izolasyon kararı yeniden 14 gün uzatıldı. Yine Yığılca'ya mahsus olarak iş yerleri de kısıtlı olarak çalışacak. İstisnalar dışındaki tüm iş yeri ve işletmeler kapalı olacak. Pandemi Kurulu tarafından alınan diğer kararlar da şu şekilde. Sanayi sitesinde faaliyet gösteren iş yeri çalışanlarının ve müşterilerinin maske takmaları zorunludur. İl Emniyet Müdürlüğü koordinasyonunda zabıta, belediye, jandarma ve İl Sağlık Müdürlüğü personellerinden ve ihtiyaç halinde diğer kurum personellerinden oluşturulacak ekip ile denetimlerin yapılmasına, il merkezi ve tüm ilçelerde hafta içi, hafta sonu ve resmi tatillerde denetimlerin sıklaştırılmasına karar verildi.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü de 1 Mayıs nedeniyle bir mesaj yayınladı. Bununla birlikte Düzce Üniversitesi Rektörlüğü'nden de 1 Mayıs kutlaması geldi.
Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Başkan Özlü, ülkemizin büyümesi ve kalkınması için üreten, emek veren, alın teri döken işçilerimizin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. Dayanışmanın ve iyiliğin birleştiği bu güzel günde tüm işçi kardeşlerimi sevgi ve saygıyla selamlıyorum dedi. Düzce Üniversitesi Rektörlüğü'nün 1 Mayıs kutlamasında şu görüşlere yer verildi. Düzce Üniversitesi olarak işçilerin iş kazalarında hayatlarını yitirmediği, haklarının yenmediği, sağlıklı, huzurlu bir ortamda mesleklerini icra edebilecekleri bir yıl geçirmelerini diliyoruz.
Evet, şimdi şunu da belirtelim. Sayın Valimiz Zülküf Dağlı da sosyal medya hesabı üzerinden 1 Mayıs'ı yazılı şekilde bir kutlama yaptı. Bunu da söyleyelim. Şimdi tabii kutlama mesajlarıyla devam ediyoruz 1 Mayıs dolayısıyla. CHP ve İYİ Parti'den de 1 Mayıs nedeniyle bir kutlama mesajı geldi.
Düzce Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi Düzce İl Başkanı Haluk Demir ile İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özayer 1 Mayıs İşçi Bayramı nedeniyle birer kutlama mesajı yayınladılar. CHP İl Başkanı Demir mesajında özetle şu görüşlere yer verdi. Kadın, erkek, çocuk fark etmeden, din, dil, ırk ayrımı gözetmeden verilen hak ve emek mücadelesi ise hem kutsal hem de yine insanlık tarihi için gerekli bir eylemdir. Bu mücadele sınıf ayrımı yapılmayan, sömürünün olmadığı, herkesin eşit ve iyi koşullarda sağlık, eğitim gibi temel imkanlardan faydalandığı bir dünya içindir. İYİ Parti İl Başkanı Yunus Özay de mesajında şunları belirtti. Tüm emekçiler için daha iyi çalışma ve yaşam koşulları yaratılması, eksiksiz sendikal hakların sağlanması, iş hayatında ayrımcılığa son verilmesi, çalışma yaşamında uluslararası kriterlerin kabul edilmesi, herkesin insan onuruna yaraşan bir işe ve yaşanabilir ücrete sahip olması, iş yerinde, toplumda, ülkemizde ve dünyada barışın sağlanması ana dileğimizdir.
Eğitim İş ve Türk İş Düzce Şube Başkanlarından da 1 Mayıs'la ilgili mesajlar geldi. Ana fikir işçilerin haklarının korunması ve mağdur edilmemeleriydi.
1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü nedeniyle memur ve emekçi sendikaları tarafından birer mesaj yayınlandı. Sosyal medya üzerinden yapılan mesajlarda işçi haklarına dikkat çekildi ve koronavirüs şartlarından işçilerin mağdur edilmemesi gerektiğini vurguladı. Eğitim İş Düzce Şube Başkanı Gülten Gökpınar mesajında koronavirüs şartlarının aşılacağını belirtti.
Bu yıl 1 Mayıs Birlik Mücadele ve Dayanışma Günü'nü Covid-19 salgınının dünya çapında yarattığı yıkıcı etkilerle karşılıyoruz. Tarihte ilk kez dünya emekçileri 1 Mayıs'ı kitleler halinde alanlarda kutlayamayacak. Ancak eşit, özgür ve insanca bir yaşam için, hakça bir paylaşım için tek ses, tek yürek olacaklar. Bütün emekçiler temel hakları ekonomik talepler için birleştiğinde daha adil ve özgür bir dünyanın kurulacağını biliyoruz. Birliğimizi, dayanışmamızı ve mücadelemizi göstermek için bu yıl iş yerlerimizin ve evlerimizin balkonlarını, pencerelerini, taleplerimizi gösteren afişler ve pankartlarla donatalım. 1 Mayıs marşını hep bir ağızdan söyleyelim. Salgın koşullarına rağmen balkonlardan birbirimizle kuracağımız gönül köprüsüyle sesimizi duyuralım. Yaşasın Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü, yaşasın 1 Mayıs.
Türkiye İş Düzce Şube Başkanı Muzaffer Işık da salgın süreci içinde işçilerin çalışma şartlarının daha da zorlaştığına değindi.
Sevgili işçiler, bugün 1 Mayıs. Tüm insanlık olarak bu küresel salgının üstesinden geleceğimize olan inancımız tamdır.
Aslında bu insanlığın verdiği bir savaştır. Bu savaşın ön cephesinde yer alan sağlık emekçileri ve dünyanın hala işler durumunda kalmasını sağlayan diğer tüm iş kollarındaki emekçileri yer alıyor. Ön cephedeki savaşın kazanılması geri cephedeki önlemlere de güçlü bir şekilde bağlıdır. Bu salgının mağlup edilmesinin ardından tüm insanlığın bir arada ve barış içinde yaşayabileceği, eşitsizliklerin üstesinden gelmek için bir mücadele vereceği sürecin içine gireceğine ümit ediyoruz. Sendikalar, emek örgütleri aralarındaki ayrılıklardan kurtulup bir araya gelmek zorundadır. Önümüzdeki yıl hep birlikte 1 Mayıs'ı alanlarda kutlamalı, işçinin taleplerini bir ağızdan seslendirmeliyiz. Emeğin hak ve çıkarlarını birlikte koruyup geliştirmeliyiz. Güzel ve güneşli günlerin görüleceği, salgının ve eşitsizliklerin üstesinden gelinmiş bir gelecek umuduyla herkesin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz. Türk İş.
Tabii bugün Düzce siyaseti içinde kötü bir gün oldu, olumsuz bir gün oldu. Acı bir haber geldi. Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Üyesi Kemal Günaydın 55 yaşında kalp krizinden vefat etti. Bugün sabah saatlerinde fenalaşıyor Sayın Meclis Üyesi ve daha sonra da kalp krizi neticesinde vefat ettiği öğreniliyor. Kendisi biliyorsunuz ki bu Düzce, Akçakoca, Ereğli o bölgedeki duble yolların yapılmasında şantiye şefi görevliliği yapmıştı 10 yıl kadar süreyle. Yani o yolların her bir karışında emeği olan bir siyasetçiydi. Biz de Oksijen Medya ailesi olarak kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Acılı ve kederli ailesine de sabırlar diliyoruz efendim. Oksijen TV ekranlarında ana haber bülteninin bugün de sonuna geldik. Pazartesi günü yine aynı saatte sizlerle bu ekranlarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, evde kalın.